Halbuki ki biz gelen hapishane oldu, biz hiç böyle zarar vermez. O gün duruyorduk. Nasıl bunun boynuna bir saldırdı?
Pamuk gel. Gelsene anneannem, bak ne güzel arkadaş sana. Şşt, Pamuk.
Hiç yanaşmadık.
Buna birkaç kedi saldırmış ya, biraz korkuyor. Venüs bak, arkadaş geldi sana. Pamuk. Bak bak bak. <laughs> Ya niye kaçıyorsun arkadaşından? Pamuk. Allah Allah. Sana arkadaş ne güzel işte ya.
Hiç şey yapmadılar. Öbürlerine nasıl böyle? Birbirlerini severek.
Evet. Aynen aynen, hoşlaşmadılar.
Nereye gidiyor? Gel seni çağırıyor.
Yürü. Yürü Pamuk, gidelim peşinden. Aa, hayret bir şey.
Hiç yanaşmadı.
Hadi iyi günler size de.